Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Geldiniz.
Bugün size karpuzdan çok güzel dondurma yapacağız. Bakın bunlara takacağız. Ve burada renkli renkli şekerlerimiz var.
Ve
Onlara batıracağız. Evet, burada bakın şekillerimiz var.
arkadaşlar, arkadaşlar bakın burada Elsa tabaklarımız var.
Evet, Elsa tabaklarına koyacağız Yağmur'un özel isteği üzerine. Bakın kalp. Bir sürü şeklimiz var burada. Tek tek bunlardan yapacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım şimdi.
Anneciğim ilk önce karpuzu keselim.
Evet bebeğim.
Çünkü karpuzu çok seviyorum.
Arkadaşlar küçükler bıçak kullanmıyor. Buna çok dikkat ediyoruz, tamam mı?
Tamam anneciğim, çünkü ben kullanmıyorum bıçak, çünkü ben çok akıllıyım.
Aferin kızıma.
Yoksa...
Evet arkadaşlar, dilimledik gördüğünüz gibi karpuzlarımızı. Şimdi başlayalım yapmaya. Hadi bakalım.
Anneciğim bir tane ben alayım mı canım?
Bir dakika vereceğim aşkım.
Peki peki.
Benden gör. Ondan sonra da hangi renk şeyle başlayalım, şekille başlayalım Yağmur, sen karar ver.
Kalp.
Kalple mi? Tamam.
Çünkü ben seni çok seviyorum.
Yağmur'un isteği üzerine kalp yapacağız.
Çünkü ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum bir tanem. Evet, bakalım nasıl çıkacak.
Oy. Güzel çıkacak mı sence?
Bence güzel çıkacak. Evet. Bakın. Şimdi bunu çubuğumuza geçiriyoruz. Bir tane daha yapalım mı Yağmur?
Anneciğim bunu da ben yapayım mı?
Tamam, yaparsın. Şöyle yapalım. Bir de şöyle. Şöyle.
Bakayım. Bakayım canım. Bakayım.
Gayet güzel oldu. Şöyle indirelim. Bir tane daha yapacağız çünkü.
Ben de yapayım mı bunu da?
Yap bakalım. Hadi bastır.
Şimdi, şimdi ben buraya yapacağım.
Şöyle tam ortaya yapma ki bir tane daha yapabilirim anneciğim. Şuraya.
Tamam.
Bastır iyice. Şöyle.
Ay çok şey.
Bakalım. Yağmurcuğumun kalbi nasıl çıktı? Çok güzel oldu bebeğim.
Bir de ben geçeceğim çünkü ben yap.
Hayır, onu da buna geçireceğiz ama.
Biliyorum.
Sen yaptığın başlıyor.
Şey yapma.
Ne kadar güzel şeyler oluyor. Yap bakayım. Ne yapıyorsun şu an? Yine mi kalp?
Kalp yapıyorum.
Üç tane kalp oldu.
Evet.
Daha kaç tane yapacaksın ha? Daha karpuz kalmadı o zaman.
Daha çok karpuzumuz var Yağmur, bakar mısın?
Kalmasın.
Uf. Bunları tutalım.
Bundan daha neler çıkar Yağmur?
Ben
Evet, şöyle yapalım.
Bir de şu tarafını yapalım. Hadi bakalım bunun.
Bu da ben geçireyim artık.
Bunun ucu biraz sivri de o yüzden sana vermek istemiyorum anneciğim.
Bu karpuzun tadı farklı olacak yani.
Al bakalım Yağmurcuğum.
İyi mi?
İstersen yiyebilirsin. Gel tabağına koyalım.
Yap.
Şöyle.
Yam yam.
Şimdi bakalım.
Yalnız dikkat et Yağmurcuğum, onun ucu sivri yalnız annesi. Ağzına batabilir yani.
Evet doğru. Ona dikkat et.
Evet.
Yağmurcuğum sen elinle çıkar istersen elinle ye.
Aynen. Böyle olmaz.
Şimdi bir tane yıldız yapacağım. Burada yer kaldı mı? Yenisine geçelim. Evet, yıldızımızı da yapıyoruz arkadaşlar. Yağmurcuğum nasıl tadı? Güzel mi? Aa, yıldız iki tane çıktı bakalım.
Neyse ben de sonradan tadına bakarım artık.
Evet bakın. Şöyle göstereyim. Nasıl? Güzel mi?
Çok güzel olmuş.
İki tane mi çıkardım?
Evet. Yıldızı sadece şöyle bir tane tek yapmak istiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bu şekilleri nereden bulacak arkadaşlar?
Bütün marketlerde, şeylerde satılıyor, alabilirler. Pasta malzemesi satan yerlerde.
Bunu...
Arkadaşlar ama çok uzak yani. Siz de yorulabilirsiniz yani.
Ne, sen çok mu yoruldun Yağmur?
<laughs> Bugün Yağmur çok yoruldu da o yüzden.
Aynen. Siz de o zaman yorulabilirsiniz o yüzden.
Nasıl arkadaşlar?
Evet.
Bakın.
Evet, çok güzel gözüküyor.
Peri çubuğu gibi oldu değil mi Yağmurcuğum? Senin peri çubuğun var ya, aynı ona benzedi. Bunu da Yağmurcuğumun tabağına koyuyorum. Gelelim ikinciye. Bunu da şöyle yapalım.
Evet.
Bu da sihir şey oldu.
Ben çok beğendim bu işi Yağmur. Çok hoşuma gitti.
Yağmur senin çenende bir şey mi var? Ben mi çıktı ya? O nedir Yağmur?
Yağmurcuğum.
Ben gibi bir şey var. Annesi ben mi çıktı yoksa onun çenesinde?
Evet, bir tane de burada. Bakalım.
Oo, çok güzel oldu.
Yok oldu beni. <laughs>
Şöyle tabağı göstereyim birazcık ya.
Şimdi bakalım. Yonca mı yapsak?
Ne kadar güzel duruyor.
Mantar. Bir tane çiçek yapalım ya. Evet.
Ben de yapabilir miyim çiçek?
Al bakalım. Dur bir dakika. Evet.
Nedir bu? Yonca mı bu da?
Hayır, bu yonca burada. Bu normal çiçek. Bastır anneciğim iyicene.
Hmm.
Hop hop. Evet.
Hı hı.
Yağmurcuğum.
Tam çocuklara göre bir karpuz şeyi oldu yani. Yemek tadı oldu. Değil mi?
Evet. Meyve yemeyen arkadaşlara güzel oldu. Çiçeğimiz. Arkadaşlar size bir papatya hediye ediyorum. <laughs> Çok güzel oldu. Evet, batıralım.
Alın, keyif keyif yiyin. Arkadaşlar çok yorulabilirsiniz. O yüzden taksiyle gitmek çok tercih ederim.
Yakınlarında da bulabilirler Yağmur. Niye öyle diyorsun?
Yakınlarında vardır anneciğim.
Her markette olan şeyler bunlar Yağmur.
Evet. Şimdi şöyle dursun, bir tane daha çiçek yapacağım çünkü.
Canım onu da bana mı yaptın canım?
Sen maşallah <laughs> yiyorsun zaten. Canım çekti.
Yağmur.
Arkadaşlar kusura bakmayın bu arada. Canınız çektiyse.
Şimdiden özür dileriz.
Biz de karpuz sezonunu açmış olduk bu arada.
Evet. Karpuzlarımız çok güzel.
Tam mevsimi değil ama şu an gene de fena sayılmaz yani tadı. Biz de böyle şekerleyerek yiyoruz yani.
Aynen. <laughs>
Hmm.
Hmm, harika. Peri çubuğu, peri çubuğu.
Evet.
İlk önce peri çubuğumuzu yiyelim.
Hop. Şimdi bir tane daha yapalım.
Yağmur. Nasıl yiyorsun öyle sen ya? Hapur şupur götürüyorsun yani.
Baksana babası. <laughs> Merhaba.
Evet.
Şimdi şunu alalım bakalım.
O kısmını da ben yerim artık. Diğer kalan kısımlarını.
<laughs> Sen birazcık idare.
Anneciğim,
Bir tane mantar yapalım. Efendim aşkım.
ben de bakabilir miyim böyle burada?
Bakabilir miyim mantar şekline bir? Mantarın şekline bakabilir miyiz?
Tabii. Bakın.
Ben de burada böyle
Evet.
<laughs> Bak anneciğim.
baksam bunda.
Arkadaşlara merhaba de.
Yağmur direksiyon.
Böyle.
Şöyle gözlük gibi yapalım. Yıldızlardan bak. <laughs>
Direksiyon oldu.
Evet. Hadi bakalım.
Ay sen de bir kere denemelisin çünkü çok güzel.
Ha, yanlış yere mi batırdım? Dur bir dakika, yanlış tarafa batırmışız. Şöyle yapalım.
Arkadaşlar aslında böyle yani çok uzak değil.
Hmm.
Siz de aslında gidebilirsiniz.
Anneciğim zaten bütün marketlerde satılıyor.
Tabii.
Onlarda da muhtemelen vardır bu şekilde.
Yağmur biz neden uzaklara gittik kızım? Gezme amaçlı gittik yani.
Gezme amaçlı gittiğimiz için. Evet.
Yoksa buradaki marketten de alabilirdik yani.
Gezmişken gördük. Alalım dedik.
Yani.
Siz bütün marketlerde satıyor. Mesela
Hı. Mesela ne Yağmur?
Evet. Bir tane de mantarımız oldu.
Hayır, mantar şeklimiz hazır.
mesela şok.
Yani var ya bunlar da çok güzel gözüküyor ya.
Hmm. Yağmurcuğumun tabağına koyuyorum bunu da. Şurada bir U harfi var. Arkadaşlar U harfiyle başlayanlar yoruma yazabilirler. Bunu sizin için yapıyorum.
Evet.
Evet.
Yiyebilirsiniz siz de çünkü. Yani
Evet, ismi U ile başlayanlar için yapıyoruz bunu da.
Evet. Hepsine hediye ediyorum.
Veya isminde U olanlar için yapıyoruz.
O da olabilir. Evet.
e, videomuzun ne yapacağız?
Evet Yağmur. Efendim?
Poyraz. O kim anneciğim?
Poyraz kim Yağmur? Poyraz kim?
Ben tanımıyorum.
Söyle bana Yağmur.
<laughs>
Benim yakın arkadaşım.
Kızdırma beni Yağmur.
Poyraz, Poyraz, Poyraz.
<laughs> Benim yakın arkadaşım.
Poyraz? Nereden Poyraz?
Poyraz'ı ben tanımıyorum anneciğim.
Ben tanıyorum.
Nereden arkadaşın? Yüzmeden mi yoksa?
Evet.
Batuhan var orada.
Aa.
Evet Botan.
Batuhan, istersen sana hediye ederim bir tane.
İzliyor mudur acaba Yağmur?
Bilmem.
Fatma Derin izliyordur. Fatma Derin'e buradan selam söyleyelim mi Yağmurcuğum?
Hı hı.
Fatma Derin, seni çok seviyoruz.
Hı hı.
Bu U'yu bütün isminde U harfi olanlara hediye ediyorum arkadaşlar. Afiyetle yiyeceğiz bunu. <laughs>
Benimkisi U'la başlıyor.
Seninkisi Y ile başlıyor. Ama U harfi var senin e, isminde de.
Evet, Yağmur'da da var yani.
Yağmur diyen benim adım.
Evet.
Bak Yağmur.
<laughs> Bur.
Evet. <laughs>
<laughs>
Mur.
Evet Yağmur. Şimdi dört yapraklı yoncaya geldi sıra. Evet, bize uğur getirir inşallah. Dört yapraklı yoncanın uğur getirdiğine inanılır arkadaşlar. Bilmeyeniniz varsa iyice bastıralım ki diğer taraftan çıksın. Bakalım.
Çok güzel arkadaşlar tadı.
Öyledir zaten. Hapur şupur götürüyorsun Yağmur.
<laughs> Bakın. Evet. Arkadaşlar size uğur getirmesi amacıyla yaptım bunu da. Hepinize.
Arkadaşlar, anneciğim onu batırmasan çünkü ben sade seviyorum da.
Efendim. Sade de yapacağım aşkım senin için.
Ama kendine yap bence.
Oo, çok güzel oldu Yağmur.
Şöyle. Şuradan geçirelim.
Bunu, bunu galiba size hediye etmemiz gerek.
Bu şey değil mi? Eti Puf'un üzerindeki şekerlemelere benziyor yani.
Evet.
Ama onun içine dökemiyorum.
Bu çok olmadı ama şey ıslandı çünkü o yüzden.
Evet.
Şöyle yapalım. Evet.
Anne bence çok kız.
Şöyle. Çok hoş oldu. Yağmurcuğum, bunu da şöyle koyuyoruz.
Uğur getirir bana.
Şimdi aşkım hangisinden sade yapayım? Hangisini istersin?
Bundan sade yapabilirsin.
Hangisinden? Bundan mı? Tamam.
Bu da ben yapayım.
Tamam, yap anneciğim.
Uf, uğur getirir bunu ben yaparsam.
Oo Yağmur.
Şöyle bastıralım iyice. Çok derinmiş o yüzden. Diğer tarafta.
Kabuğuna denk geldi galiba birazcık.
Evet, biraz da geldi zaten daha diğer tarafta.
Ama çıkar arkadan, o çıkar evet. Keskin bir şey çünkü bu.
Ops. Bakalım. Biraz şey oldu ama.
Önemli değil annesi. Şekil önemli bizim için.
Evet, çıktı bakın. Şöyle.
Oo.
Yağmurcuğum. Bunu
Sade yap.
Hatıra olarak sakla Yağmur. Sakın yeme, tamam mı kızım?
şöyle. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar sizce hangisinin şekli daha güzel bu yaptıklarımızdan?
Bence bu güzel.
Şunu çok beğendim ben. Peri çubuğu gibi oldu.
Bence en güzeli o oldu.
Bence de.
En güzeli bence bu oldu.
Yıldızız. Ya Yağmur elindeki yonca da fena değil. O da güzel. Evet.
Evet. U harfimiz nasıl? Bir dakika, U harfini düzgün batırmam gerekiyor.
Oo, uyu unutmayalım. Uyu unutmayalım. Evet.
Evet.
U harfi ve Bunu da unutmayalım.
Evet.
Mantarımız vardı bir de. Mantar nerede? Mantar şekli olan.
Mantar şurada. Şu tarafta kaldı artık, elimden şey yapamıyorum. Evet arkadaşlar, en çok beğendiğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ne diyoruz anneciğim?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve Şekercik T V'ye.
Şekercik mi?
<laughs> O ne ya?
Şeker T V çünkü bizim kanalımız.
<laughs> Hayır.
Hayır. Sen dayının kanalıyla karıştırıyorsun.
Eğlence T V. Dayının, dayının, dayının kanalı Şeker T V. Evet arkadaşlar, Şeker T V'ye de abone olabilirsiniz bu arada. Evet, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı, yapmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Seviyoruz.
Mucuk.
Çık.